Yeni uygulama aracımız Ssangyong Rexton. Bu araca seramik kaplama, ekstra olarak deri koltukların temizliği ve bakımı yapılacak. Uygulamalara jantlarını Wax Pro Rim Cleaner ile temizleyerek başlıyoruz. Jant temizliğinden sonra yine Wax Pro Rim Cleaner ile davlumbaz içlerini de fırçalayarak temizliyoruz. Uygulamaya ön yıkama ile devam ediyoruz. Burada Wax Pro'nun ön yıkama köpüğünü kullanıyoruz. Köpük ile yıkamamızdaki amaç araç üzerinde bulunan kaba toz, toprağı araç üzerinden uzaklaştırmak. Bunu yapmamızdaki sebep eldiven ile yıkamada bu toz toprak araç üzerinde ekstradan çizikler oluşturmakta. Bunun önüne geçmek için biz her araca ön yıkama yapıyoruz bu şekilde. Bu ön yıkama esnasında da ön yıkama köpüğünü durulamadan önce yine detay fırçalarıyla eldivenin girmeyeceği noktaları fırçalıyoruz. Bol köpük sıktıktan sonra aracı durulamadan önce panjur, yakıt deposunun iç kısmı, kapı kollarının kenarları, cam fitillerinin kenarları, yazı gibi yerleri detay fırçalarıyla fırçalıyoruz. Bunu yapmamızdaki amaç polisaj sırasında bu gibi yerlerden toz toprağın gelmesini önlemek, hem bu alanları temizlemek.
Yıkamasını bitirdiğimiz araca demir tozu sökücü uyguluyoruz. Bu sayede araç üzerine yapışmış balata tozu, fabrika atıkları gibi yıkamayla çıkmayan partikülleri bu demir tozu sökücü dediğimiz kimyasalla çözerek araçtan uzaklaştırıyoruz. Bundan sonra bir de kil ile temizlik yapıyoruz. Hani bunun çözemediği, sökemediği partikülleri kille temizliyoruz. Aracın uygulamasına devam ediyoruz. Maskelemeden önce şöyle boya durumunu size göstermek istedim. Boya durumu bu durumda. Bazı yerlerinde tuhaf tuhaf izler de var. Zımpara izleri galiba. Şöyle bakın. Şuraları görüyor musunuz? Şöyle bir ölçelim. İnşallah açılma değildir. Açılmaysa zaten buralara polisaj yapamayacağız. 111 yok. Açılma değil bu değerlerde olduğuna göre. Zaten şurada da bir zımpara yapmışlar. Şurada mesela okuyalım. 100 mikron. 100 mikron. Aracın boya durumu genel olarak bu şekilde, elimizden geldiğince düzelteceğiz. Bunun dışında araca koltuklarını temizleyeceğiz. Deri temizlik ve bakımı yapacağız. Deriler bayağı yıpranmış. Özellikle şoför koltuğunun şu minder kısmı baya baya yıpranmış. Hatta şurada yırtılma da var bakın. Şöyle şurada. Onun dışında elimizden geleni yapacağız araç için. Aracın önceki, hani öncesi durumu bu. Sonrasında da bakın, olabilecek en kötü durumda araç. Yaptığımız ağır polisaj sonrası boyanın geldiği durum bu şekilde. Hani öncesiyle arasında dağlar kadar fark var. Daha fazla polisaj yapıp boyayı da yormak istemediğimizden bu şekilde bıraktık.
Burada keçe temizliği yapmaktayız. Biz yaptığımız uygulamalarda her panelde, küçük panellerde iki panelde bir keçeyi, pedi mutlaka bu şekilde temizleyip uygulamaya öyle devam ederiz. Bu uygulamada çok ciddi farklar yaratmakta. Çoğu kişi bunu önemsemez ama kullandığınız keçe ne kadar temiz olursa sonuçta o kadar iyi olmakta. Polisaj aşaması biten araca izopropil alkolle temizledikten sonra seramik kaplamasını uygulamaktayız. Seramik kaplama uygulamasında belki de en kolay aşamalardan biri bu, fakat yapılabilecek en ufak hata araca zımpara yapmaya kadar gitmekte maalesef. Ondan dikkat edilmesi gereken bir aşama.
Aracın uygulaması bitti sayılır. Şu anki durumu da bu. Ufak tefek kontrol edeceğimiz yerler var. Öncesinde videoya ekleyeceğim. Genel olarak durumu bu şekilde.
Dış uygulaması biten aracın derilerini temizliyoruz. Burada Wax Pro'nun deri temizleyicisini deri fırçasıyla uyguluyoruz. Ürünü fırçaya sıkıp çok bastırmadan, fırçanın kıllarını ezmeden bu şekilde fırçalıyoruz.
Temizlenmiş ve temizlenmemiş deri arasındaki fark bu şekilde. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.